Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün e, benden çok beklediğiniz favorilerimi gösterme videosu. Çünkü üç gün boyunca yayın açamayacağım. Bundan dolayı üç gün boyunca da YouTube'a video açacağım. E, o yüzden favorilerimi gösterme videosu bu. Hadi geçelim. Çok ses çıkarıyor ha. E, favorilere geldiğimiz zaman bir dakika kardeşim, sen bir gider misin? He, tamam, Allah razı olsun. Şimdi favorilere geldiğimiz zaman ilk başta R iki kaskımız bizi karşılıyor. Bu arada bu kendi kaskından daha iyi. İster kabullenin ister kabullenmeyin. O daha iyi bu arada. Üstüne tanımam. Burada bir Godzilla A V M'miz var. Bu skin'i sevdiğimden dolayı koydum. Burada arkadaşlar e, bu skin'i çok bilmiyorum ama yüksek ihtimalle bakın Amerika şeyleri var. Yüksek ihtimalle Amerika sunucularına alınan bir şey. Amerika sunucusunda oynayan varsa yazsın bir yoruma da. Maskara var. Bunu da sevdiğimden dolayı koydum. R iki Dacia var, polis arabası. Bu nadir bu arada. Bakın üstünde de P R D yazıyor. R iki set var. Burada emoji delisi ayakkabısı var. Bok şey. <laughs> Bape'in ayakkabısı. Bape'in altı. Burada Bape. Bu arada bununla bu aynı değil. Bakın. Bape S T mid. Bape S T mid. Aynısı mı lan? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika bekleteceğim. İnşallah bilgileri falan gözükmez. Tamam, gözükmedi abi. Hemen geri dönelim. Favoriler. Tamam kanka, en iyisi sensin. Ee, burada Bape ayakkabısı. Bape altı var. Burada bu Bape'in ayakkabısı. Bu arada bu altı hastayım. Bu altı hastayım. Bak Bape. Bu arada ee, gördünüz. Hop. Dolar. Bu arada bu set yüksek ihtimalle nadir. Benim bu diğer hesapta var çünkü aşırı nadir.
Ee, basketbolcu sarı. Basketbolcu beyaz. Bunu ilk defa görüyor olabilirsiniz. Ee, basketbolcu kırmızı. Seko'nun paltronu R iki şeyi. Buna hastayım. Bakın abi. Size direkt kombini söylüyorum. Bunu giyiyorsunuz. Tamam mı? Ya Bape ayakkabısı şu üçünden birisi. Tamam mı? Bak şu üçünden birisi. Bir de bu veya bu. Tamam mı? Üf. Alın oynayın abi. Bir R iki kaskı alın oynayın. Vallahi fıstık gibi. Bu arada buna çok hastayım. Bunu ben komutandan daha çok seviyorum. Bape'den de daha çok seviyorum. Bak şöyle kombin de iyi bu arada. Böyle de kombin yapabilirsiniz. Ee, komutan böyle oynayabilirsiniz bu arada. Bu var işte. Görevimiz tehlike var. Ee, bir de arkadaşlar şimdi bana bunları nereden buldun diyeceksiniz yüksek ihtimalle. Buradan sezona geliyorsunuz. Ee, buradan bir dakika. Ee, neredeydi lan o? Bir dakika arkadaşlar. Lan bir yer vardı. Bekle lan, seti görürsem. Yok bu değil. Sıralama. Bu, bunlar kim lan arkadaşlar? Tanıyor musunuz bunu? Yüksek ihtimalle tanıyor, tanıyan vardır. Klasik üçgen. Genel sıralama, hayatta kalma. Sezon. Aa dur lan. Agam bir dakika. Hayatta kalma. Oha lan. Bir dakika ya. Buradan bulmuştum galiba. Aga ben sanki buradan bulmuştum gibi de. Yok. Sezon sıralamasına geldiğimiz zaman. Lan bir dakika. Ben orada kimi gördüm? Sezon sıralaması. S T G, S T G'den birisini gördüm lan. Agam kimdi lan o? Onu Allah için yazın. S T G Pagan mı? Abi kimdi lan o? Ya arkadaşlar ben bir yerden buldum işte. Yüksek ihtimalle burası lan. Harbiden galiba burası bu arada. Niye?
Net burası bu arada. O hemen favorilere eklesek mi? Ekleyelim ya. Nasıl olsa R iki baba. Favoriler nasıl lan? Ee, seni çıkarıyorum. İki öğe çıkaralım abi. Silah falan da çıkaralım. Sözde var ya, maskarayı çıkarsam mı ya? Yok kanka. Aa, maskara kalsın. Maskara benim göz bebeğim. Hemen favorilere ekle. Yani buradan bulabiliyorsunuz bakın. Bak ben buradan buldum aynen. Bakın abi. Bakın bir tanesini nerede buldum? Hemen gösteriyorum. Bu adamdan buldum bu arada bakın. Bakın. Ee, bakın abi. Hani bu adamlardan buldum. Gerisi bence nadir değil ama. Yani bu adamlardan buldum. Ee, bu arada bir şimdi bu videoyu bilerek böyle kısa yaptım. Çünkü abi uzun video izlenmiyor. Nedendir bilmiyorum. Ya şimdi ben klasik mi koysam? Arkadaşlar bence bir livik atalım. Ee, ha arkadaşlar bir de bu lobi nasıl alınıyor? Hemen çok kolay, bedava. Etkinliklere geliyorsunuz. Neredeydi lan? Heh, WoW oyunu bak. Bu hediye paketine geliyorsunuz. Buradan WoW oyunu. Buradan maçlarda tamı tamına yedi maç oynadığım zaman bu lobi size veriyor bu arada bir hafta boyunca. WoW oyunundan. Buradan görevleri de yaparsanız A G falan atıyor. İyi A G atıyor bu arada. yüz A G falan atıyor. Güzel A G yani. Az buz değil. Ee, yani bir de arkadaşlar şu an videomuz böyle. Ee, bir de şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Oyun azizliği tamam. Ee, şu arkadaşı geçelim. Bu arkadaşı geçelim. O e, popüleriniz varsa atın bu arada. I D şurada.
E, popülerlik varsa atın. Bu adamı bir geçelim. Çünkü bakın benle oyuna tam giremediğim zaman abi beraberlikte kalıyorum. Hiç kimse atmıyor. Eee P K üçü eğer geçersek birinize bundan atacağım. Neyse, videomuz böyleydi. Sizleri seviyorum. Bay bay.